Adam dedi ki sana bir Corsa gönderiyorum. Bununla ilgilen, Corsa'nın ne olduğunu şimdi size göstereceğim. Bas abi. Gaz ver. Duyduğunuz ses var. Bu ses için bu ses için egzoz manifoldu sökülecek. Bakalım neler olacak, neler bitecek, bunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sökülsün bakalım neler çıkacak. Bu sesin kaynağı ne acaba? Ben de merak ettim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Arkadaşlar Abdullah Usta bir hışımla arabayı topluyor. Bu nasıl iştir anlamadım. Size gösteremedim ama eski contayı göstereceğim. Yeni contayı şöyle taktık. Şuradan ötüyordu bu. Eski conta nerede abi?
Şuradan. Tam köşeden belli zaten. Nereden kaçırdı?
Hemen şöyle gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi simsiyah. Diğerlerinin rengi bu şekilde. Burası simsiyah. Contanın yenisi takıldı. Manifold yüzeyi temizlendi. Şöyle gösterelim. Şu şekilde duruyordu. Şimdi aracı Abdullah Usta bir hışımla topluyor, çalıştıracak. Bize sesin soluğun kesilip kesilmediğini gösterecek. Doğru mu ustam?
Aynen.
Opel'e fısıldayan adama ne diyorsun?
Selam olsun Hüseyin abi.
Hüseyin abinin kanalına da bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum.
Aynen. Hüseyin abinin de.
Hüseyin abi bir on bin yapalım ya.
Ya olsun ya.
Opel'le alakalı videolar paylaşıyor adam.
Aynen, değerli bir insan.
Değerli bir insan. İstanbul'da da yani Opel'iniz varsa kesinlikle gidebileceğiniz ustalar arasında
En iyisi Opel konusunda.
en iyisi.
Hmm.
Gel gel gel. Bu yüzden arkadaşlar, bu yüzden
Öyle diyelim. Mütevazı olmaya gerek yok, en iyisi.
he
Mütevazı olmaya gerek yok, en iyisi.
diyorsun.
İyi bilir. Opel'i de Chevrolet'i de. Ama <laughs> onda da var da çok eski modellere bakmaz yani.
Ne var? Allah Allah.
<laughs> Aynen. Mesela Vectra B'ye falan bakmıyor benim bildiğim.
Ama ya kanalına girip ona on bin yapalım ya.
Eski modellere. Ya o adamın işi yeni. He, hep.
Adam on bin yapalım ya.
Evet. Aynen.
Sonuçta abone olmaya para vermiyoruz.
Tabii canım.
Doğru mu?
Aynen. İyi bir abi.
Açıklama kısmında arkadaşlar linki var kanalında. Eğer İstanbul'daysanız Opel'i nereye gideceğim, götüreceğim diye düşünüyorsanız hiç kesinlikle düşünmeyin. Gönül rahatlığıyla Nisa Oto Hüseyin Usta'ya gidip aracınızı teslim edebilirsiniz. Turbolar vesaire hepsi toplanacak. Toplandıktan sonra marşa basacağız. Bakalım ses gitmiş mi? Sen ne diyorsun, gidecek mi? Belki de turbo ötüyor.
Tabii ki gider.
Contayı gösterdik ama
Kaçırdığı yer bariz belli.
diyorsun.
Tabii.
Ötmüyor kesin.
Aynen.
Turboda bir şey yok yani.
Kesinlikle.
Hadi bir topla çalıştır da bakalım ne var ne yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Tamam, al, al ileri abi. Nisa Oto'nun bize gönderdiği Opel. Bu motoru da yıkarsam seviniriz be Abdullah Usta. Ben bu videoyu böyle kapatacağım ama şimdi size sesi göstermek için gel abi ileri. Şu anda o ses soluk yok. Bir tam gaz verir misin abi? Herhangi bir ses soluk yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Durum bu. Abdullah Usta'nın eline koluna sağlık. Yani bu ıslıklar arkadaşlar bazen sadece contanın kaçağından da kaynaklı olabiliyor. Saplama kesik olabiliyor vesaire olabiliyor. Bunlardan kaynaklı da gelebilir. Olur da eğer böyle bir ses yolda başınıza gelirse bu ihtimal de var. Bu ihtimal de göz önünde bulundurun. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.